Korhan yine bir canlı yayın. Kişisel gelişim üzerine uğraşan pek çok insan var. Diğer tarafta uğraşmayanlar da var. Ya da belki de bunu en son şey olarak düşünenler de var. Hayatta her zaman her şeyde olduğu gibi. Eğer bu konularda bir şey yapmak istiyorsan ya da hayatını bir parça olsun daha düzene sokmak ya da eğer daha sıkıntılı şeyler yaşıyor ve yaşamını katlanılabilir hale getirmek istiyorsan yapmanı önereceğim bir şey var. Bak, bu iyi bir öneri. Boş bir öneri değil. Düşüncelerini durdurmaya çalış. Düşüncelerin senin dostun değil. Bilincimiz der ki düşüneyim, ihtimalleri düşüneyim, ihtimallerin permütasyonlarını, kombinasyonlarını düşüneyim, düşüneyim, düşününce çözüm bulurum. Keşke öyle olsaydı. Düşünsene öyle olmuş olsa da hayatında sorun morun bir şey kalmazdı. Her şeyi düşünüyorsun zaten. Hele ki sabah gözünü açtığında bir sürü şeyi düşünüyorsun. İster istemez bunu yapıyorsun. Düşünceni durdurmak kolay iş değildir. Yani isteki olsun filan değildir. Düşünceni durdurmak için beynini eğitmelisin. Yoksa beynin düşünmeden duramaz hale gelir ve erkeklerde düşünmeden duramayan hale gelen bir erkek, yani diğer anlamda kurmaya başlayan bir erkek, bana bunu nasıl böyle yapar, nasıl öyle dedi, böyle mi oldu, şöyle mi, şunu kastetti, bunu düşündü, bunu dedi bana, bunu kastetti, yani kuran, kuran, kuran erkek zihni erkeği saldırganlaştırır. Kuran erkek saldırganlaşır. Kuran kadın da kurmadan duramayan, öyle böyle şu bu diyen de paranoyaklaşır. Bu şaşmaz, şaşmıyor. Yani erkek eğer kurduktan sonra saldırganlaşmadıysa fırsatını bulamadığı için yapmamıştır. Derler ya, hiçbirimiz sınanmadığımız günahın masumu değiliz diye. Ya da kadın da eğer paranoyaklaşmadıysa bunu çıkartmaya, bunu yansıtmaya fırsat bulamadığı içindir. Ve düşünce, hele ki sabah gözünü açtığın zaman ki o ilk 5-10 dakika var ya, öyle kritik ki. Orada aklına gelen düşünceleri durdurmak için beynini eğitmelisin. Bence her kadın doğası gereği, beyin mekanizması, çalışma yapısı gereği hiperaktif.
Bazen bu kadar minik bir hiperaktif, bazen kocaman bir hiperaktif. Minik bir hiperaktifse bu hayatına daha da güç, enerji katabilir. Bazı şeyleri beraber değerlendirerek sorun çözme sürecinde ona yardımcı olabilir. Ama eğer düşüncelerini kontrol edemeyecek kadar hiperaktifse, beyni düşünmeden duramıyorsa o zaman başı belada. Onun ve etrafındaki insanların başı belada. Çünkü düşünmeden duramıyor olmak beynin güçlü olması demek değildir. Hayır. Mesela zihinsel hiperaktivite. Demek ki çok çalışıyor. Hayır. Güçlü beynin frenleri tutar. Frenleri tutmuyorsa aynı anda 8-10 tane şeyi düşünmek beyne güç katmaz. Saçmalatır. Saçmalamakla çözüm arasında çok ince bir fark var. Saçmalamaya başlar. Düşünmeden duramayan beyin. Her erkek de bu arada kah bu kadar, kah kocaman haz bağımlısıdır. Eğer makul miktarda haz bağımlısıysa bu onu daha tutkulu, hedefleri peşinde daha çok koşabilen, gerektiği zaman yani o hayalindeki şeye ulaşmak konusunda işte daha az engel tanıyan bir hale getirmesini sağlayabilir. Ama eğer o da çok fazla haz bağımlısıysa hayatını abuk sabuk hazların ya da işte tembelliğin, hiçbir şey yapmamanın ya da namüsait şeylerin peşinde koşmakla hayatını mahvedebilir. O yüzden bir kadın eğer düşünmeden duramıyorsa hemen sorunu eline alman lazım. Sorunun burada, kafa. Ve bunun için antrenman, egzersiz yapman lazım. Meditasyon, otohipnoz, bunlar güzel egzersizler. Çok işe yarayan egzersizler. Ama eğer bunlar sana uzak kavramlarsa ya da bunlar teatral, ritüelsel kavramlar gibi geliyorsa şunu dene. Günlük herhangi bir şey düşün. Rastgele bir şey. Örneğin <laughs> yani bir demet maydanoz düşün. Düşündüğün zaman zihinde canlanabilir de, canlanmadığı halde sadece düşünebilirsin de, fark etmez. Canlandırabiliyorsan canlandır. Canlandıramıyorsan düşün. Bir demet maydanoz böyle. Sonra düşünmeyi bırak. Düşünme, başka bir şey düşün. Mesela kalem düşün. Herhangi bir kurşun kalem. Sonra düşünmeyi bırak. Büyük ihtimal ilk başta yapamayacaksın. Düşünmeyi bırakamayacaksın. Yapmaya devam et. Bunun için kendini zorlamaya devam et. Beyin aynı kas gibidir. Çalıştıkça, belli bir şey için zorlandıkça o konudaki yeteneği artar. Çünkü düşünmeden duramıyor olmak bir marifet değil. Senin zehirin.
Her durumda düşünmeden ilerleyebiliyor olman lazım. Belki kulağa saçma gelecek. Düşüncesizce ilerle demiyorum. Araba kullanırken bile düşünmeden arabayı kullanman lazım. Düşünerek vites değiştirmeye, düşünerek dur bakayım işte direksiyon açısı falan demeye kalkarsan kesin kaza yaparsın. Kaza yapmamayı becersen bile etraftaki herkese kaza yaptırırsın. Berbat bir şoför olursun. Bunu da en son bilen sen olursun. Çünkü düşünmekten dolayı yaptığın salaklığın farkına bile varmazsın. Ne olur. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysan, bir zihinsel hiperaktifsen, bu hayatına renk katmaktan ya da seni ilerletmekten öteye geçtiyse, yaşamanın üzerine salıncak kurup gidip edip gidip gelip etmeye başladıysa, aynı bir kasını çalıştırıyor gibi beynini bu konuda eğit. Bu sabah benzer bir şey başıma geldi. Gözümü açtım, baktım, bir sürü düşünce var. O, bu, şu. Aklıma ister istemez birkaç şey geliyor. Ya kendimi o düşüncelere bırakacağım ki düşünce çekiyor içine böyle bir vakum gibi. Düşün beni. Düşün nasıllar, nedenler, niyeler. Hemen onu engellemek zorundasın. Bunun için gereken her şeyi yapmalısın. Yataktaysan ayağa kalkmalısın, camı açmalısın, müzik çalmalısın, bir şeyler yapmalısın. Kendi haline bırakırsan beynin sarpa sarar. Beynin görevi bu zaten. Ve daha sonra da yani ki ben ki yani otohipnozlarla, diğer şeylerle orada bile beyin bunu yapmaya çabalıyor. Çabalayacak tabii. Sen de bir yandan onu frenlerini tutmak için, tutması için elinden geleni yapacaksın. Yoksa berbat bir hayat yaşarsın. Berbat bir hayat. Evet. Şeytanın mangalı 12 saniyede tutuşur diye bir paylaşım yapmıştım. Aklına gelen düşünceyi eğer 12 saniye içinde def edemezsen o düşünce artık bir duygu yaratmaya başlar. Elinde değil. Ya da o düşünce bu düşünce böyle sinek gibi zihnin gezinmeye başlar. Bittin. Yapacağın her şey, her ne yapıyorsan gerçekten de üzerinde düşünmeyi bırakarak yaparsan ortaya güzel bir şey çıkar. O tiyatrocular, sahneye çıkanlar, o performans sergileyenler sanıyor musun ki ağzından çıkan her şeyi düşünüyor? Düşünürse zaten eveler geveler ortaya berbat bir şey çıkar. İçselleştiriyor, sonra kendini akışa bırakıyor. Hipnoza da böyle. Yaptığın her sahneyi düşünürsen yandın. Önceden düşün, zihninde harikayı canlandır, sonra düşünmeyi bırak. Bırak şu düşünmeyi.
Bırakmak için beynini zorla. Antrenmanlar yap. Günlük rutin, sevdiğin ya da sevmediğin ya da senin için önemli özel bir şeysi olmayan bir şey düşün, düşünmeyi bırak. Düşün, düşünmeyi bırak. Beyninin frenleri tutsun. Beyninin frenleri tutmadıktan sonra dünyanın en güçlü beynine sahip olsan o bir halta yaramaz. Karşında bir ders dinlerken aklın başka yere gider. Adam sana çiçek verirken bu çiçeği de başkasına verdiğimi falan düşünmeye başlarsın. Ne oldu? Hayatı kaçırdın. Yönet beynini. Eğer erkeksen kemalete erdirecek şey, kadınsan da seni insanlaştıracak şey bu. Yoksa her erkek adam olmadığı gibi her kadın da insan değildir. Beynini yönet, düşünmeyi durdurmaya başla. Bunun için elinden geleni yap bence. Yoksa öbür türlü içindeki geçen iç seslerin, düşüncelerin, onların gerçek olduğunu sanmanın, paranoyanın, anlamlandırmaya çalışmanın derdiyle, zahmetiyle, eziyetiyle, hayatında doğru düz hiçbir şeyi öğrenemeden, sandıklarını hayatının gerçeği olarak kabul ederek geçireceğin ve bir temiz ziyan edeceğin boktan bir yaşantıyı yaşarsın. Bunu kendine yapma. Bence. Bir şey düşün, düşünmeyi bırak. Yap bunu. İlk başta yapmak zor olur. Az önceki maydanoz örneğinde düşün işte hala maydanoz düşün. Olsun, devam et. En fazla 50-100 sefer sonra daha net yapmaya başlayacaksın. Yap bunu. Düşünmeyi durdurabilen bir beyin çok kaliteli bir beyindir. Hayran olunacak bir beyindir. Hele düşündüğü bir şeyi düşünmeyi bırakabilen bir kadın beyni hayran olunacak bir beyindir. Öyle bir beynin olsun. Ya da olmasın. Senin bileceğin şey. Hoşça kal.